Merhabalar. Bugün market videosu çekmeye gidiyoruz. Şu an saat 8, 9'da market kapanıyor. Bakalım, umarım çekebildiğimiz kadar çekeceğiz. Burada marketler biraz erken kapanıyor ve birçok market zaten kapanmış durumdadır büyük ihtimalle 7'de, 7.30'da falan. Ve sadece elimizde CORA var. O yüzden hızlıca CORA'ya gitmeye çalışacağız. Hayatımın en kilolu dönemindeyim ve bu kilolu dönemde gıdım çıkarsa diye şimdiden böyle küçük bir uyarı <laughs> geçmek istedim. Büyük ihtimalle de çıkar. Şu arkada görmüş olduğunuz yer benim yurdum. Şöyle göstereyim. Ah, ve güneşin batmaması gerçekten inanılmaz büyük bir sorun. Marketimize geldik. Şöyle kocaman bir market. Bakalım şimdi içeriye girelim. Önce temel besinlerden başlamak istedim. Şimdi en ucuz şarabımızı bulmaya gidiyoruz. 4 euro, 5 euroya da var. Ama onun haricinde 2 euroya da şarap var. Hatta 1 euroya. Ve daha daha da ucuz şaraplar var. Alkol reyonu gerçekten oldukça büyük. Böyle burada genelde bulaşlar var. Onun haricinde burada da biralar var. İsterseniz şu şekilde de var. Böyle şarap şişesinde de biralar mevcut. Ve bakalım mesela herhangi birinin fiyatına. 3,33. Fiyatlar umarım görünüyordur. Burada şampanyalarımız var. 7 euroya, 5 euroya. Atıştırmalık reyonuna bakalım mesela. Şu Nutellalar falan 3 euro. Genelde burada böyle gofretler, o tarz şeyler var. Kinderimize bakalım. 2,14. Şu. Şöyle reyon başlarında daha uygun fiyatlı ürünler var. Mesela şöyle bir Côte d'Or bayağı uygun. 6,80. Kahvaltılık gevreklere bakalım.
Bunlar daha sağlıksız olanları. Ben çok sağlıklı bir insan olduğum için daha çok şunlara bakıyorum. Mesela 2,99, bayağı da gidiyor. Onun haricinde bunların tatları falan bayağı iyi. 2,5 euro. Burada minik barlar var. 1,40. Kahve reyonumuza bakalım. Fiyatları bu şekilde. Nescafeler, granül kahveler. Onun haricinde tabii zilyon çeşit var. İstemediğiniz kadar. Ama uygun fiyatlı istiyorsanız mesela CORA'nın kahvelerine bakabilirsiniz. Yani işte mesela Migros'un ürününün Migros'ta daha uygun olması gibi. Şöyle bir şarküteri bölümü var. Daha çok tabii ki peynir var ve zilyon çeşit istemediğiniz kadar peynir var gerçekten. Ama genel olarak aşırı kokuyor ve çok fazla damak zevkimize uyduğunu düşünmüyorum. En azından kendi adıma konuşacak olursam. Şurada hemen karşı tarafta da fiyatları da görünüyormuş zaten. Şunlara bakalım. Bu şekilde. Buradan kestirip kendiniz de alabilirsiniz. Böyle çok daha ucuz oluyor zaten. Şu peynirler gerçekten güzel. Şunlar. Ama onun haricinde ben burada en sevdiğim peynir şu Tom ve Jerry delikli peyniri. Yani tabii bu böyle 13,99. <laughs> Onun haricinde kestirdiğiniz zaman çok çok daha uygun. Yani 1 euroluk da kestirebilirsiniz. 5 euroluk da kendi keyfinize kalmış. Onun haricinde tabii şaraplar yine yerini koruyor. Peynir, şarap aşırı seviyorlar. Burada çok fazla pizza çeşidi var ve pizzalar genel olarak çok uygun fiyatlı. Yani 4,80'e de var tabii ama 1 euroya da var, 99'a da var. Hatta böyle çoklu falan aldığınız zaman çok çok daha uygun oluyor. Onun haricinde şöyle, yani burada işte mesela 3 peynirliymiş bu ama işte 4 peynirli olanları falan da var ve aşırı uyguna geliyor. Meyve sebze bölümüne geldiğimizde elma 2,99, 2,5, işte 2,29'a da var yeşil elmalar mesela. Onun haricinde pek fazla ürün kalmamış şu an, bayağı boş. Şunlar yani isimleri bu şey böğürtlen sanırım. Bu bir şeydi ama adını unuttum. İşte frambuaz falan. Genelde 2 euro, 2,5 euro.
Bu şekilde bir çilek 4 euroymuş. Şöyle çilekler var. 4,49, 3,99. Onun haricinde portakallar ne kadarmış? Şöyle 2 kilo file 2 kilo 2,59'muş. Başka limonlara bakalım. Limonlar 2,99. Portakallar 1,79. Mandalinalar varmış hala. 2,59. Domateslere geldiğimizde bunun da kilosu 2,99'muş. Şöyle güzel köy domatesine benziyor. 3,49. Bu şekilde farklı domatesler de var. Çeri domates var. Fiyatları hepsini yazıyor zaten üstünde. Çok fazla şunlardan tüketiyorlar. Şöyle hazırlayıp 2 euroymuş. Bayağı uygun. Avokadolara bakalım. Avokadolar 1,59'muş. Şu şekilde de. Filede de var. Kutuda da var. Tane de alabilirsiniz. Havuçlar, taze soğanlar. Marullar. 1,30. Yani marul en son sanırım bir markette, Türkiye'de markette 35 lira falan da. Burada 1,39. Mango 1,49. Ananas 2,99. Kivi 59. Dondurma reyonu da tabii tatlı reyonu aşırı fazla. Ha, şundan varmış. 3. Magnumlara bakalım. Türkiye'de olan bir şeyler. 3,72'ymiş mesela. Şöyle Magnum miniler. Şu an Türkiye'de ne kadar hiçbir fikrim yok. Ve bilmek açıkçası istemiyorum. Ama canımı sıkmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz fiyatlarını. Şöyle Toblerone gördüm. 3,45. Bu dondurmalar falan bayağı güzel bu arada. Onun haricinde en sevdiğim kısım şunlar. Bilmiyorum. Alman sanırım ama emin değilim. 4,53 ve aşırı güzel. <laughs> Aşırı güzel. Yine CORA'nın ürünleri var. Biraz daha uygun. Mesela 1,81'e de şöyle bir pasta alabilirsiniz. Şu şekilde full dondurulmuş ürün var. Ve işte hepsine bakabiliyoruz. En başta promosyonlar var. Sonra balık bölümü var. Bunlar da böyle işte bunlar sebzeymiş.
Legümler. Bunlar böyle direkt hazır yemek halinde. Direkt at, pişir, ye. Mesela ne kadarmış? 4 euroya da var. 5 euroya da var. 2 euroya da var. Pizzalara bakalım. Pizzalar burada da bayağı bir çeşit varmış. Bunlarda büyük ihtimalle domuz vardır. İşte domuzlu yemek istemiyorsanız içeriğine bakabilirsiniz. Pork zaten. Bu şekilde. Başka garip garip şeyleri göstereyim. Evet, Türkiye'de olmayan ve burada çok tükettikleri. Yani çok da tükettiklerini sanmıyorum ama işte salyangozlar böyle içi dolu, dondurulmuş bir şekilde. Şöyle ne kadarmış bunların fiyatı? 11 euro, 16 euro. Bayağı da pahalıymış. Hiç denemedim ama denemek istiyorum ve promosyonlu ürün olarak geçiyor şu an bunlar. Bunların sucuklarına geldik. Zannımca 4,5 4,5. Genel olarak bakayım. Hepsi 4,5'muş sanırım. Şu şekilde. Hiç denemedim. Ama yani et o kadar sevmediğim için 7 sülalem kasap olsa da buradaki etleri çok <laughs> yemeyi tercih etmiyorum sanırım. Evet, Türkiye'de her 2 ayda bir gündem olan tuvalet kağıtlarının yanındayız ve kağıt havluların mesela 2,48'e şöyle bir şey alabilirmişsiniz. Sonra şöyle bir bakalım. Tuvalet kağıtları nerede? 3 euroya da alabilirsiniz ama 1,99'a da var mesela. 2 euro, 3 euro, 4 euro, 5 euro. Yani burada göstereceğim bu tarz şeyler genelde 2-3 euro falan. Gerçekten büyük bir market. Bu tarafı belli bir kısımdan sonrası, yani yarısı böyle işte kişisel bakım veya böyle ıncık cıncık, yani yiyecek harici ürünler var. Ama onun makyaj malzemeleri falan da var. Bu tarafı da tamamen yiyecek üzerine. Şu an sadece yiyecek üzerine olanları çekeceğim. Daha farklı ne çekebilirim diye düşünüyorum. Şu an et kısmına gidelim bir de. Orada neler varmış onlara bakalım. Etten önce bir meyveli yoğurt bölümüne bakmak istedim. Aşırı fazla meyveli yoğurtları var. Yani meyveli yoğurt çok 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 fazla tüketiyorlar. Onun haricinde normal yoğurt da var. Ama mutlaka bakın. Ben Grek yoğurt diye direkt almıştım ve şeftali bir yoğurt yemiştim mesela ilk <laughs> geldiğimde. Ama mesela işte Grek yoğurt yazıyor ama aynen şeftalili yine. <laughs> Onun haricinde işte böyle nature yazması gerekiyor. Nature. Böyle Activia'lar da var burada. Ha, fiyatlarını hiç söylemedik. Mesela Activia'lara bakalım. 1,77, 1,59 falan. Tek başına değil tabii ki. Şöyle dörtlü olarak.
1.55'miş mesela. Neliymiş bu? Hiçbir fikrim yok. Bunun neli olduğuna dair. Ne bu ki? Ne ki bu? Bu ne ki? Evet, bayıldığımız bölümlerden biri yine salyangozlar ve böyle garip yiyecekler. Şu beyine benziyor ama hiçbir fikrim yok. Bunları sanırım ısıtıyoruz tavada falan. Ama onunla da ilgili bir bilgim yok. Nasıl yendiğine dair. Bunlar yine promosyon ürünü sanırım. Bu orta sepetlerde genelde promosyon. Mesela 2.19'dan 1.53'e düşmüş şu minik bebek şeyleri olsa gerek. Kalsiyum falan filan yazıyor. Aa, muslar. Mus aşırı güzel bu arada. Aşırı güzel bir şey. 2 euroymuş sanırım. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Bunlar mesela kremalar. Ucuz krema nereden almıştım ben? Şunlar falan mesela 1 euro direkt. Göz hizanıza bakmayın hiçbir zaman. Altına üstüne <laughs> bakın. Bu da benden bir tavsiye. Hemen bir tavuklara bakalım. 5.90, 4.95 şöyle bütün tavuklar. Sosisler çeşit çeşit 2 euro, 3 euro, 1 euroya da var. Bu şekilde. Veya şöyle işte üstünde helal yazanları falan alabilirsiniz. Bütün tavuklar falan bayağı korkunç görünüyor bu arada. Yani belki çok leziz görünen de vardır izleyiciler arasından. Müthiş 80 izleyicime sesleniyorum şu an. Nuggetlar var. Nuggetlar, Cordon Bleu'lar falan var. Onlar güzel bayağı. Ama tabii ard arda 3 gün yediğiniz zaman midenizde büyük ölümcül hareketlenmeler olabiliyor. <laughs> Denenmedi. Bir arkadaşım söyledi. Şöyle bir genel çekelim. Etlere gidelim. Etlerde genelde böyle insanlar var. O yüzden oraya gitmeyeceğim. Ciğer olduğunu düşündüğüm bir şeyler. Bilmiyorum. 7.90. Bunlar tavuk hindi falan olabilirler. Ha, evet, hindiymiş. Hindi.
Votre attention s'il vous plaît, votre magasin ferme ses portes dans quelques minutes. Merci.
Mersi canım. Bunlar da evet birazdan kapanacakmış arkadaşlar, öyle söylediğini hissediyorum. <laughs> Bu da domatesli bir şeymiş. Böyle bir kıyma gibi bir şey işte. Mesela kıyma 6 euroymuş. Böyle bir bilgimiz oldu. Sonra şöyle sosisler 6 euroymuş yine. Şöyle çılgın etlerimiz var. İşte 10 euro. Ha, bunlar porkmuş. Şurada vardı sanırım. Buradan geçen gün almıştım. Aha, mesela 16. Bu şey o Tom ve Jerry'deki yine değil mi? Biftek.
16 euroymuş. Ama tabii bunlara göre uygun yani. 15 dakika içinde kapanacakmış. Hemen hemen şunları da gösterelim. Müthiş bir tercih yapmışım. Bu çikolatalar gerçekten Côte d'Or'un çikolataları aşırı güzel bence. Yani ben çok çok seviyorum. 3 euro, 4 euro. Çok çok sevdiğim için şu an 8 kilo aldım. Neyse, ışıkları kapattım. Şöyle içkileri de hızlı bir şekilde çekeceğim. Burada pastis diye bir içki var. Fransız rakısı. Ama şey yani bilmiyorum. Bence bizim rakı daha iyi. Bunlara biraz bir şeyler öğretmemiz lazım. Şaka şaka. Olmazsa olmaz makarnaları da hızlıca çekmek istiyorum. 1 Euro'dan daha uygun. 1 Euro'ya da var. 1, 1.18 vesaire şu şekilde. Yine hazır yemekler ve pirinç var. Pirinç bizim baldo pirinç gibi değil, böyle kötü bir pirinç. Çok sağlıklıya benzeyen bir pirinç. Adını unuttum şimdi. Basmati pirinç çok fazla tüketiyorlar. Bir de temel gıda olduğu için yumurtalara bakalım. Altılı yumurta 1.20. Şöyle 12'li yumurta 2. Bir yumurta alayım bari. Onun haricinde sütlere bakalım. Sütler de uygun. 81 cent sütlerimiz. Şu şekilde altılı alırsanız 4.88 oluyor. Evet, şimdi marketimizden çıktık ve sadece bir peynir <laughs> aldık. O kadar şey gösterip, çünkü hiç ihtiyacım yoktu. Buradan uluslararası öğrenciler için böyle bir yardım yapılıyor. Fransa devleti düzenliyor bu işte yardımları. Çeşitli çeşitli bayağı fazla yardım var. Gıda yardım vesaire de var ve yani haftada bir gidiyorum. Bütün ihtiyacımı karşılıyor neredeyse. Burada sadece böyle ekstra işte canımın istediği şeyleri, alkol vesaire bazen alıyorum. Çok nadir. <laughs> Çok nadir tüketiyorum. Bu şekilde bu video alelacele çekilmiş bir video oldu. Ama olabilir. Olsun. Yani bir daha da çekmem büyük ihtimalle. Yani böyle nefret ediyormuş gibi konuştum ama kimseden nefret <laughs> etmiyorum. Sadece bugün böyle bir gündü ve bugün video çekmem gerekti. Video çekme perileri bana bu şekilde söyledi. Bir adet kamyonumuz. Buradaki evler çok güzel ya. Şöyle çaktırmadan göstersem olur mu? Kimsenin. <laughs> Peki ben? Peki ben orada ne yapıyorum? Evi göstereceğim diye. Evet, saat şu an 9 ve havaya bakalım. Biraz göğe bakalım isterseniz. <laughs> <laughs> Neden ya? Bat artık be. Yani hiç böyle ya çok kuzeydeyiz falan olayını yaşamamıştım açıkçası. Kışın hele neredeyse hiç yaşamamıştım. Ama bu dönemde o kadar geç batıyor ki güneş. Mesela şu an benim için saat 6 ama saat 9. İşte bu yalancılıktır. <laughs> Bu başka bir şey. Buna bir çözüm bulalım arkadaşlar. Dünyayı düzeltmemiz gereken bir dönemdeyiz sanırım. Bayağı başarılı bir ışık var. Şimdi bu ışığın kaynağını göstereyim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar gelmişseniz, izlemişseniz teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Şöyle güzel bir manzarayla son verelim. Ve müthiş bir şakayla. Karşı taraf şuralar yani. Ops, dım dım gitti. Elm sokakları. Hellemmes diye yazılıyor fakat Elm diye okunuyor. Biraz korkunç sokaklar. Çünkü Elm sokağı sakinleri biraz <laughs>